Hemen bir tanesini yavaşça şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz? Ye beni, ye beni diyor. Ahmet Şefi de yiyen biri var. Her gün 1 kiloya yakın tavuk yiyor. Beni bitirdi. Oğluma bir günde ne yemek yapıyorsam aynısını şimdi oğlumla beraber size de yapacağız.
Arkadaşlar sporculara yönelik güzel bir tavuk tarifi yapacağız. Ama sadece sporculara yönelik değil, bunu herkes evinde yapıp gayet de lezzetli bir şekilde tüketebilirler. Çünkü içerisinde yağ da bulunduracağız. Tarifimize başlayalım.
1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kekik. Kekiği özellikle az atın. Sebebi ise kekik piştiği zaman yemeğimizde acılaşma yapar. Keki en son piştikten sonra kullanabilirsiniz.
Evet sevgili takipçiler, burada 600 gram civarında bir tavuk göğsü var. Bunu ortalama bir sporcu bir günde tüketir ama yeni başlayan bir, mesela evinizde kendi oğlunuz olur, kızınız olur. Yeni bir sporcu günde 200 gram tavuk göğsü tüketse bile yeterli olur. Tekrardan belirtelim, bunu sadece sporcular için değil, herkes evinde yapıp yiyebilir. Gayet lezzetli bir tarif, sporcular ağzının tadını biliyor diyelim. Videolarımızı beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım fincanı geçkin yoğurt suyu. Oğlum Erhan sosunu çırpacak. Çırparken de tabi eksik kalan malzememiz var. Ben onu tamamlayacağım. Arkadaşlar bu yemeği evde çocuklarınıza, misafirlerinize, eşinize, dostunuza yapın. Mangalda, ızgarada, her türlü şartta bu yemeği kullanabilirsiniz. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. İçine 2 diş de sarımsak doğruyoruz. Sarımsak büyükse bir diş de doğrasanız yeterli. Soğanı soyarken şu kök tarafını almayın. Bu kök tarafını alırsanız rendelerken soğan ne yapar? İçinde dağılma yapar. Başınıza bela olur. İçine bir çay kaşığı denecek kadar az bir soğan rendeleyeceğiz. Tabi bu tamamen lezzet sırrı. Artan soğanı hiç etmiyoruz. Başka bir çekimde mutlaka kullanacağım. Şimdi bunu çok iyi bir şekilde çırpacağız. Arkadaşlar tavukları içine atıyoruz. Yani tek tek ayrı ayrı soslamanıza gerek yok. Elinize şöyle güzelce bir sıka sıka karıştıra karıştıra terbiyeleyin. Arkadaşlar kasaba söylediğiniz zaman tavuk göğsünü mutlaka kasap size açar verir. Evde uğraşmayın. Yok evde hazır tavuğunuz varsa şöyle ince ince dilimler halinde tavuğunuzu açarak ne yaparsınız? Hazırlarsınız.
Tabi arkadaşlar, bunu kasabınızdan külbastı şeklinde diyerek de tavuk göğsünü isteyebilirsiniz. Evde kendiniz açmanıza da çok gerek yok. Kasap bunu kendi hazırlar, size verir. Sosumuzu hazırladık. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz. Böyle ortalama Bir yarım saat falan dinlenecek.
Arkadaşlar mühür tavamız burada ısınırken tabii ki tavuk çekimini oğluma yaptıracağım. Tavuğu ona pişireceğim. Takipçi arkadaşlardan genelde yorum geliyor. Usta işte biz bu kanala çok emek verdik. İlk günden beri takip ediyoruz. Hala plaketin gelmedi mi diye. Arkadaşlar ben gösterişi çok seven biri değilim. Plaketim geleli ortalama 5-6 ay oldu. Şunu söyleyeyim plaketle ilgili. Bu tamamen takipçi arkadaşlarımın desteğiyle, takipçi arkadaşlarımın emeğiyle olan bir iş. Tamamen onların bana vermiş oldukları, benim kanalıma vermiş oldukları emek karşılığında ben bu plaketi aldım. Ne diyelim? Bütün takipçi arkadaşlarıma beni destekledikleri için, her platformda beni savundukları için, beni yalnız bırakmadıkları için,
Hepsine çok teşekkür ediyoruz bu desteklerinden dolayı.
onun için bütün takipçi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadıkları için. Genelde diyorlar ki işte plaket geldiği zaman şöyle bir gösteriş yapın, pasta kesin, şunu yapın, bunu yapın. Bence hiç gerek yok. Bu tamamen sizin, bizim emeğimizde olan ilgi, uğraş, çaba. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir de yakından göstereyim şöyle. Önce gümüş, sonra altın plaket. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hadi oğlum sen yap.
<laughs> Sevgili takipçiler, babamın dediği gibi elinizi bu mesafeden yakması gerekiyor. Deniyoruz. Fazlasıyla yakıyor diyelim. Zaten bundan biraz daha ısınsa fazla olacak. Şöyle tek tek açıp atacağız. Etimiz çok güzel dinlenmiş, terbiye olmuş. Tava zaten bana et atsın diye bekliyor babamın tabiriyle. Attığımız gibi eti yakıyor. Mühürlüyor daha doğrusu. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar bu eti attıktan sonra ortalama 3 dakika ete hiç dokunmayacağız. Et tavada kendini bırakacak. Kendini bırakmazsa tavaya yapışır. Etimiz parça parça olur.
Bir tane etimiz fazla kaldı. Baba şey değil mi? Bu et alttan mühürlendiğini anlamamız için. İçindeki kanı biraz yüzeye geliyor. Ben öyle bir şey görüyorum.
Kendini bırakması gerekiyor. İçindeki suyu da hafiften burada köpük köpük vermeye başladığı gibi, beyazladığı gibi eti çevirebilir.
Ha.
Tabii ki bunun belli bir dakikası var. Ortalama 3 dakikayı bulması gerekiyor.
Yine ateşini, ısısını kaçırmamak gerekiyor. Yani ortalama bir babamın dediği gibi 2-3 dakika geçmesi gerekiyor.
Arkadaşlar tam 3 dakika oldu. Şöyle beyazlığı göstereyim. Suyunu vermeye başladı. Hemen bir tanesini yavaşça şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz?
<laughs>
Ye beni, ye beni diyor. Tabii bu arada tavamız yüksek ateşte, ısısını hiç düşürmüyor.
Ben çevireyim istersen baba bir yandan.
Sen çevirme oğlum. Çırak ustayı geçecek.
Tamam.
Şöyle çevirelim. Üçüncüyü de sığdırmak için. Eti oynattığınız zaman et oraya yapışır. Mesela bunu attık ya. Bunu attıktan sonra eti böyle oynatıp dağıtmamak gerekiyor. İyice etin toplanıp o tavadan kendini bırakması gerekiyor. Tabi bunlar hep babamın söylediği şeyleri ben de tekrarlıyorum. Mühür tavamız çevirme esnasında soğuduğu için, hatta etin soğukluğu tavayı soğuttuğu için diğer tarafını 3 dakika değil de bir tık daha fazla, böyle 4 dakika, 4,5 dakika tutmamız daha mantıklı olacak. Şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar 4 dakika oldu, diğer tarafı da etlerimizi böyle hafiften kontrol ediyoruz. Etimiz çok güzel pişmiş ve
Göster oğlum öbür tarafını da. Öbür tarafını da çevir göster ki.
öbür tarafını da böyle gösterelim. Çok güzel pişmiş. Şimdi tavamızdan alıyoruz. Bu etimizi de fazlasıyla şey oldu. Ortaya alıyoruz böyle. Bu da bir yandan pişiyor. Babamın yaptığı çekimler arasından arkadaşlar en sevdiğim tarif bu. Çünkü hem lezzeti hem sağlıklı olması bana çok hitap ediyor. Bunu çok güzel bir şekilde mangal stili evinizde yapabilirsiniz. Çocuklarınıza bir şölen yapabilirsiniz. Zaten evinizde bir sporcu varsa o zaten bayram eder. Sporcu yoksa zaten herkes yine bayram eder arkadaşlar.
Evinizde zaten sporcu varsa batmışsınız demektir. Onu söylemeye çalışıyor.
O da var arkadaşlar, malum zaten fiyatlar.
Şimdi salatasını yapacağız. Hemen güzel bir salatamız olsun. Tabağın yanında. Bunlar tabii ki günlük yediği rutin yemekler. Arkadaşlar tabii ki Erhan spora başlayalı 15 sene oldu. İlk başladığında ben diyordum ya her gün bu kadar tavuk yenir mi, şu olur mu, bu olur mu? Kesinlikle çocuklarınızı spora yönlendirin. En azından spora gittikçe ne yaparlar? İşte vücutlarına zarar verecek herhangi bir yiyecek, içecekti. Onlardan kendilerini korurlar. Sigara gibi, alkol gibi. Bir de bugünün hesabına göre bir paket sigara 30 lira. Çocuk günlük 30 liralık tavuk yemiş olsa size ne gibi bir zararı olur? Hem gözünüz arkada kalmaz hem de içiniz rahat olur. Bir de havuç rendeleyelim. Tabii ki şunu söyleyeyim. Sosyal mesaj vermek kesinlikle benim işim değil. Ben sosyal mesaj vermiyorum. Sadece kendi ailemde, kendi çevremde yaşadığım şeyi örnek veriyorum.
Çok da lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar salatamız da hazır. Şimdi sıra geldi Erhan'ın tabağını yapmaya, sporcu tabağını yapmaya. Tabii ben buna yağ, tuz vesaire hiçbir şey katmıyorum. Sadece bu şekilde salatasını yapıyorum. Siz evde bu salatayı isterseniz yağıyla, tuzla süsleyebilirsiniz. Sadece maydanoz katmayın. Maydanoz biraz yerken rahatsız eder. Arkadaşlar yemeğimiz bu.
Tabii yanına pilavımızı, salatamızı da ekledik. Bunların da ayrıca, gerçi salatanın olmaz ama pilavın da ayrıca tarifini çekeriz, atarız.
Tabii altta şöyle tavuklar gömülü.
Çok lezzetli, dört dörtlük bir tarif oldu. Sadece sporculara yönelik değil. Yani şunu yemeyecek herhalde, buna hayran kalmayacak hiçbir insan yoktur. Hepiniz evde yapıp yiyebilirsiniz. Videoları da beğenip takip etmeyi unutmayın. Yemeğimizi artık yeme zamanımız geldi arkadaşlar. Bu benim günlük tükettiğim et miktarı. Herhalde hepsini koyduk tabağa. 600 gram civarında. Sıra geldi tadım aşamasına. Böyle etimizi alalım. Tabağımıza böyle koyalım. Şimdi keselim bakalım. Et zaten lokum gibi olmuş arkadaşlar. Kesmeyen bıçakla bile dokunduğum gibi zaten şöyle de göstereyim. Gayet lezzetli bir et. Şöyle. Arkadaşlar insan kendi çektiği, kendi yaptığı yemeği över belki ama gerçekten ağzıma attığım gibi bir kafamda şimşek patladı. Sosu, pişimi aşırı lezzetli. Kesinlikle size de tavsiye ediyorum. İnanılmaz bir tarif olmuş.